Bir başka canlı yayın noktasına uzanacağız. Cidde'ye gideceğiz. Evlilik ve Aile Kurumunu Koruma Konferansı yapılıyor Cidde'de. Konferansı da TRT Haber ekibinden arkadaşımız Aynur Bayram takip ediyor. Hemen dönelim Aynur'a. Yanında da önemli bir konuğu var. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Betül Sayan Kaya. Aynur, biz vakit kaybetmeyelim. Sözü hemen sana ve konuğuna bırakalım.
Toplantı halen devam ediyor. Dün başladı. 8-9 Şubat tarihlerinde ilk kez düzenleniyor bu toplantı. İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye ülkelerin evlilik ve aile kurumunu korumak adına bir araya geldiği bir toplantı ve bakanlar düzeyinde bugün temsili bir toplantı var. Dünse uzmanlar ve büyükelçilerin temsilinde bir toplantı düzenlendi ve bu konuya ilişkin önergeler sunuldu. Alınacak tedbirler konuşuldu ve bu önergeler oylamaya sunuldu. Bugün de ülkeler kendi ülkelerindeki bakanlıkların çalışmaları hakkında sunumlar yaptı ve bakanlar da toplantıda yer aldı. Yanımızda da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sayın Fatma Betül Sayan Kaya var. Türkiye'nin sunumundan sonra siz de İngilizce olarak bir konuşma gerçekleştirdiniz. Yaklaşık 10 dakikalık bir konuşmaydı. Neler konuşuldu, neleri aktardınız diğer ülkelere ve temsilcilerine?
Evet, bugün ilk defa İslam İşbirliği Teşkilatı Evlilik ve Aile Kurumu'nun güçlendirilmesi toplantısına katılıyoruz Türkiye'yi temsilen. Ben de hem bakanlığımızın çalışmalarını anlatan hem de Türkiye'de Evlilik ve Aile Kurumu'nun güçlendirilmesi adına genel olarak sivil toplumla birlikte yaptığımız bütün çalışmaları burada İslam dünyasından gelen ülkelere anlattım. Biliyorsunuz biz ailenin çok önemli bir kurum olduğunu biliyoruz ve kadını destekleyen bütün politikalarımızda aslında aileyi destekliyoruz ve toplumu güçlendirmek üzere aile kurumunu ve toplumu güçlendirmek üzere çalışıyoruz. Konuşmamda özellikle aile kurumunun güçlü olduğu takdirde toplumun da güçleneceğinin vurgusunu yaptım. Suriyeli kadın ve çocuklar, biliyorsunuz ülkemizde 3 milyonun üzerinde Suriyeli misafirimizi ağırlıyoruz ve bunların yarısından çoğunu kadın ve çocuklar oluşturuyor. Suriyeli parçalanmış ailelere dikkat çekerek bunlara yaptığımız destek çalışmalarını anlattım ve İslam dünyasının bu konuda daha da duyarlı olması gerektiğini ve bu konuda hem Türkiye'ye hem tüm Suriyeli mazlumlara sahip çıkması gerektiğinin vurgusunu bir kez daha yaptım. Türkiye 3 milyon Suriyeli mülteci kardeşimize kapılarını açtı. Biz devlet olarak, hükümet olarak ve sivil toplum temsilcileriyle birlikte çok güçlü bir şekilde Suriyeli mültecilere sahip çıktık. Kadınlara, çocuklara psikolojik danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Çocukların eğitim alması için tüm şartlarımızı seferber ettik ama hala biliyorsunuz 500 binden fazla Suriyeli çocuğumuz maalesef okulla buluşamadı. Çocuklarımızın sağlıklı aile ortamında sağlıklı eğitimler alması için İslam dünyasından destek istedik. Bunun vurgusunu yaptım, çağrısını yaptım.
Aile eğitim programlarımızdan bahsettik. Aile Bakanlığı olarak biliyorsunuz 500 binin üzerinde aileye aile eğitim programları verdik. Burada ailenin güçlendirilmesi, iletişimin kuvvetlendirilmesi ve eğitiminin artırılması, aile bireylerinin eğitiminin artırılmasına yönelik çalışmalarımızdan bahsettik. Evlilik öncesi eğitimlerimizden bahsettik. Çünkü evliliğe gençlerin sağlıklı bir şekilde hazırlanması ve güçlü evlilik bağlarının baştan itibaren sağlam temeller üzerine evliliğin oturtulması çok çok önemli. 500 binin üzerinde çiftimize evlilik eğitim programı verdik bugüne kadar. Evlilik eğitim programlarımızdan bahsettik. Daha sonra boşanma süreci danışmanlığından bahsettik. Bunun da şöyle bir önemi var. Evlenen çiftlerimiz evliliklerini sağlıklı bir şekilde yürütemedikleri takdirde boşanmaya gidiyorlar. Bu noktada Aile Bakanlığı olarak biz boşanma süreci danışmanlığı veriyoruz. Hem boşanma öncesi, boşanma sırasında ve boşanma sonrası danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Verdiğimiz bu danışmanlık hizmetleri sonucunda %38 oranında boşanmak için başvuran çiftlerin boşanmaktan vazgeçtiği ve evliliklerini devam ettirme kararı aldığından bahsettim ve bu çok dikkat çekici bir nokta olarak.
Bu çalışmalara ilgi nasıl oldu diğer katılımcı ülkelerden?
Evet, özellikle yeni bir projemiz var. Ondan bahsettim. Onu da kısaca anlatayım, sonra ilgiden bahsedeyim. Torununa bakan büyük anneye ekonomik destek. Biliyorsunuz dün protokolünü imzaladık Çalışma Bakanlığımız ve sendikalarımızla birlikte. Bundan sonra torununa bakan büyük annelere 10 tane pilot ilimizde yaklaşık 6.000 tane çocuk için büyük annelere ekonomik destek vereceğiz. 425 lira değerinde bir ekonomik destek. Burada biz hem kadın istihdamını arttırmayı hedefliyoruz ama daha da çok nesiller arası etkileşim ve iletişimi güçlendirmeyi hedefliyoruz. Böylece çekirdek aile modelinin günümüzde çok daha ön planda olan çekirdek aile modelindense geleneksel aile modelini daha da güçlendirmeyi hedefliyoruz. Nesiller arası iletişim ve etkileşimle kültürel manevi değerlerimizin yeni nesillere aktarılmasını hedefliyoruz. Özellikle bu proje öğlen yemeği sırasında diğer gelen bakanlardan, mevkidaşlarımdan çok büyük ilgi gördü ve projenin detaylarını öğrenmek istediler. Herhalde öğrendiğim kadarıyla başka ülkelerde uygulanmayan bir proje, bir ilk. Biz de pilot olarak uygulamaya başlıyoruz. İnşallah bir sene sonunda etki analizlerini yaparak yaygınlaştırmayı hedefliyoruz.
Konuşmanızın detayında aslında toplantının gündeminde İslami terör, yani İslam'la özdeşleştirilmek istenen Batı'da yükselen terör anlayışına da eleştiriler vardı. Siz de bu noktada bir şeyler aktardınız. Sözleriniz arasında bu vardı. Bu konu hakkında da biraz bilgi verebilir misiniz? Diğer ülkelerin yaklaşımları ne oldu?
Evet, İslam barış ve kardeşlik dini ve biz aslında terör ve savaşlarla değil, İslam'ı barışla, kardeşlikle yan yana olarak Konuşmalıyız ve bunun bu şekilde dünyada da gündeme gelmesi gerekiyor. Maalesef Batı'da son zamanlarda özellikle büyük bir algı operasyonuyla İslam'la terörü yan yana duyuyoruz. Burada büyük bir algı operasyonu yapıldığına inanıyorum. Bu noktada ben de bunun dikkat çekmek istedim bu noktaya ve İslam'ın terörle birlikte anılmaması için bizim de İslam ülkeleri olarak, Müslüman ülkeleri olarak özel gayret sarf etmemiz gerekiyor. Güçlü aile, güçlü bireyler, güçlü toplum demek ve İslam'da terörle asla yan yana gelmemesi gereken güçlendirilmiş aile değerleriyle çocuklarımıza sahip çıkarak asla terör odaklarına da maşa olarak onları kullandırtmamalıyız. Diğer ülkeler de aynı noktalara dikkat çektiler.
Evet. Bir diğer gündem de Türkiye'de milli iradeye karşı yapılan FETÖ terör saldırısıydı. Buna ilişkin bir takım tavsiyeler oldu mu? Değerlendirmeler yapıldı mı?
Evet, ben konuşmamın bir kısmında 15 Temmuz'da yaşadığımız hain darbe teşebbüsünü de anlattım İslam ülkelerinden gelen bakanlarımıza. Birçoğuyla daha önce ağırladığımızda İstanbul'da görüşmüştük. 1-3 Kasım'da biz Bakanlar Konferansı'na ev sahipliği yapmıştık. Ama görüşmediklerimiz geçmiş olsun dileklerini iletenler oldu. Ve hiçbir terör örgütüne çocuklarımızı kaptırmamak için çok ciddi güçlü aile değerlerini tutmamız gerektiği ve bunun için de bütün İslam ülkelerinin azami gayret sarf etmesi gerektiğini konuştuk.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
TRT Haber ekibi olarak Cidde'de düzenlenen konferansı takip ediyoruz. Yanımızda Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Betül Sayan Kaya vardı. Sorularımızı cevaplandırdı. Sözü merkeze bırakıyoruz.